Sevgili 5. sınıf öğrencilerimiz, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 5. sınıf Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi dersi 2. dönem 1. yazılı sorularıyla karşınızdayız. Sorularımıza başlamadan önce küçük bir hatırlatma yapayım. Bu yazılının PDF'ini alt taraftaki açıklama kısmından ulaşabilirsiniz. Ayrıca diğer 5. sınıf yazılıların linklerine de zamanla oradan ulaşabilirsiniz. İlk sorumuzla başlayalım. Doğru yanlış sorumuz var. 10 adet. Bunlardan ilki: Müslümanların kutsal kitabı Tevrat'tır demiş arkadaşlar. Yanlış bir bilgidir. Müslümanların kutsal kitabı nedir? Kur'an-ı Kerim'dir. Yani elhamdülillah biz de Müslümanız ve inandığımız kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim'in tek harfi dahi değişmemiştir demiş. Doğru bir bilgidir arkadaşlar. Kur'an-ı Kerim kıyamete kadar değişmeyecektir ve onun koruması bizdedir diye bir zaten ayetimiz vardır. Bir Müslümanın bir başkasıyla 3 günden fazla küs durması olmaz demiş. Bu da doğru bir ifadedir arkadaşlar. Müslüman Müslümana 3 günden fazla küs kalamaz diye bir hadis var. Kur'an-ı Kerim'in ilk suresi Fatiha suresidir demiş. Bakın arkadaşlar, burada dikkat edeceğiniz nokta ilk inen sure demiyor bize. İlk inen sure deseydi Alak suresi diyebilirdik. Ama bize diyor ki ilk sure, yani kitabı sağ taraftan açtığımızda ilk karşımızdaki sure nedir? Fatiha suresidir. Doğru bir ifadedir. İslam dininin yasakladığı iş ve davranışları yapmak günahtır demiş. Doğru bir ifadedir arkadaşlar. Mesela yalan söylemek nedir? İslam dininin yasakları içerisindedir ve biz yalan söylediğimiz zaman ne yaparız? Günah işlemiş oluruz. Evleri birbirine yakın yaşayan insanlara akraba denir demiş arkadaşlar. Akraba nedir? Kişinin kan bağı olduğu kişilerdir. Yani bunlar amcanız, dedeniz, teyzeniz gibi kişilerdir. Ama evinizin yakın olduğu kişiler kimdir? Komşularınızdır. Ahiret gününde tek söz sahibi Allah'tır. Bu da doğru bir ifadedir. Hatta Peygamber Efendimizin Hazreti Fatıma'ya, kızına söylediği bir söz vardır. Fatıma, ben de hesaba çekileceğim ahiret günü der. İsteklerimizi Allah'a iletmek için dilek tutarız demiş arkadaşlar. Yanlış bir ifadedir. Bizim İslamiyet dininde dileklerin işi yoktur. Bizde dua vardır arkadaşlar. Elimizi açarız ve Allah'la konuşur gibi ona isteklerimizi ve dileklerimizi söyleriz. Melekler topraktan yaratılmış varlıklardır demiş arkadaşlar. Yanlıştır. Melekler nurani varlıklardır. Nurani yani nurdan yaratılmış varlıklardır. Kur'an-ı Kerim'in en uzun suresi Bakara suresi, en kısa suresi de Kevser suresi demiştir. Doğrudur arkadaşlar. Zaten Bakara suresi 288 ayet görebilirsiniz. Kevser suresinde de 3 ayet karşımıza çıkacaktır. Geldik boşluk doldurma sorularımıza.
Şöyle kameramızda netleştirelim. Tamamı çıkıyor mu? Şöyle biraz daha yakınlaştırsak herhalde tamamını da görebiliriz arkadaşlar. İlk sorumuzdan başlayalım. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem gönderilen son ilahi kitap, yani Peygamber Efendimiz'e gönderilen son ilahi kitap, bizim de inandığımız kitap nedir? Kur'an-ı Kerim'dir arkadaşlar. Kerim. Dinimiz insanı güzel nokta nokta yapmaya yönlendirir. Bunu değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Güzel ahlak diyebilirsiniz, güzel hal hareket diyebilirsiniz. Ama yukarıdaki boşluk doldurma şıkları içerisinden gidersek davranışlar yapmaya yönlendirir. Daha doğru olacaktır. Davranışlar. Dinimizce zengin sayılan bir Müslümanın her yıl malının belli bir miktarını ibadet niyetine ihtiyaç sahiplerine vermesine ne deriz? Biz zekat deriz. Zekat deriz. Belli bir nisap miktarını geçtikten sonra arkadaşlar verilen 40'ta 1 oranında ya da hayvanlara göre değişiklik gösterir. 30'da 1, 20'de 1, 10'da 1 şeklinde de olabiliyor. Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim dediğimiz nokta nokta demiş arkadaşlar. Besmeledir. Her işe başlarken yapmamız gereken. Doğa olaylarını düzenlemekle görevli melek ise Mikail aleyhisselamdır. Mikail aleyhisselam. Bu aleyhisselam kelimesi arkadaşlar hani biraz daha Allah dostu anlamına gelmektedir. Bazı arkadaşlarınız hani ben Cebrail aleyhisselam gibi kelimeleri kullandığımda hocam onlar işte insan değil niye kullanıyorsunuz falan diyorlar. Hani genel dinimizce kullanışı bu şekildedir. Kur'an-ı Kerim'in her cümlesine bakın dikkat ederseniz her cümlesine diyor. Ne deriz biz? Ayet deriz arkadaşlar. Yukarıda da zaten Bakara suresi ve Kevser suresini söylemiştik ayetlerini. Kur'an-ı Kerim nokta nokta zamanında çoğaltıldı. Kim tarafından çoğaltılmıştı? Hazreti Osman tarafından çoğaltıldı. Şimdi size güzel bir yorum sorusu arkadaşlar. Yorum hemen alt tarafa gelin yazın. Kur'an-ı Kerim'i kim kitap haline getirdi? Kitap haline. Yani hangi sahabe kitap haline getirmiştir? Bunu da yorum kısmına yazın bakalım. Allah Celle Celaluhu'nun buyrukları demiş, insanlara ulaştırmak ve açıklamak için insanlar arasında seçip görevlendirdiği kişiler de kimdir? Peygamberlerdir.
Peygamber diye yazalım. Zaten burada da öyle verilmiş. 9. sorumuza bakıyoruz. Yeryüzünde Allah'ın adını anmak amacıyla yapılan ilk ibadet yeri Hazreti Adem tarafından yapıldığı söylenilen arkadaşlar Kabe'dir. Daha sonra Hazreti İbrahim yapmıştır ama o Kabe'nin ilk yerindeki taş kalıntılarını bularak yükseltmiştir. Yeniden inşa etmiştir. Öğretmenlerimize daima sevgi ve çok ihtiyacımız olan saygı göstermeliyiz. Geldik arkadaşlar arka tarafta. Peygamber Efendimiz hakkında bilmemiz gereken bazı sorular var ve bu soruların cevaplarını istiyor bizden. Her Müslümanın bilmesi gereken sorulardır bunlar. Nerede doğmuştur? Arkadaşlar Peygamber Efendimiz Mekke şehrinde doğmuştur. Mekke'de doğmuştur. Ne zaman doğdu demiş arkadaşlar? 571 yılında. Aslında 20 Nisan olarak 12 Rebiyülevvel ayı da diyebiliriz. Ama 20 Nisan 571 bizim miladi takvimimize göre tam doğum tarihidir. Annesinin adı arkadaşlar Peygamber Efendimizin Amine. Babasının adı Abdullah. Dedesinin adı Abdülmuttalip. Süt annesinin adı arkadaşlar. Şimdi süt annesi kısmında şöyle bir şey var. Aslında Peygamber Efendimizin 3 tane süt annesi vardır. Bazı kitaplarda tek süt annesi olan Halime'yi verirler ama ilk süt annesi Sübebbe vardır arkadaşlar. Halime vardır, Ümmü Eymen vardır. İsterseniz hepsini ben yazayım. Çünkü ben diğer bir geçen seneki bir dersimde hani ilk süt annesi kimdir diye sormuştum. Süveybe cevabımızdı. Bazı arkadaşlarınız hocam biz sadece Halime'yi biliyoruz demişler. Hani ben üçünü de yazayım, siz de bilgi olarak kalsın arkadaşlar. Ve Ümmü Eymen olacaktır. Peygamber Efendimizin ilk hanımı Hazreti Hatice annemiz olacaktır. Lakabı Muhammedül Emin. Emin yani güvenilir insan anlamına gelmektedir. Peygamber Efendimizin bir eşi de başka bir çocuğun olduğu eşi de Mariye'dir arkadaşlar. Mariye'den olan oğlunun ismini sormuş bize. İbrahim olacaktır. İbrahim. Hazreti Hatice'nin oğulları ise Kasım aslında daha doğrusu ve Abdullah olacaktır. Kızlarının isimleri ise Zeynep, Rukiye, Rukiye şeklinde de yazanlar var da Rukiye, Rukiye fark etmez arkadaşlar. O kelimeden gelir. Ümmü Gülsüm, Ve son olarak da Fatıma şeklinde olacaktır. Hızlı bir şekilde tekrar edelim, size de genel bir bilgi olsun. Mekke'de doğmuştur 571 yılında. Annesinin adı Amine, babasının adı Abdullah, dedesinin adı Abdülmuttalip, süt annesi Süveybe Halime Ümmü Eymen şeklinde olacaktır. İlk hanımı Hazreti Hatice, lakabı Muhammedül Emin yani güvenilir insan. Mariye'denki oğlu İbrahim, Hazreti Hatice'den oğulları Kasım, Abdullah, Hazreti Hatice'den kızları Zeynep, Rukiye, Ümmü Gülsüm ve Fatıma şeklinde olacaktır. Şimdi geldik arkadaşlar, caminin kısımları var. Bu cami kısımları içerisinde camilerde kıbleyi gösteren imamın namaz kıldığı oyuklu yerin adı demiş arkadaşlar. Yani imamın hani durduğu böyle bir oyuklu kısım vardır ya, biz buraya arkadaşlar mihrap deriz. Şöyle yan taraflarına yazayım arkadaşlar. Mihrap zaten sözlü olarak da size söylüyorum. Namazdan önce abdest almak için etrafında muslukların sıralandığı su haznesi de şadırvan olacaktır. Şadırvan. Geldik 3'e. Camilerde vaaz verilen yüksekçe oturma yeri demiş. Bakın dikkat ederseniz vaaz verilen demiş arkadaşlar. Hutbe okunan yer dememiş. Yani kürsü olacaktır. Bu da ezan okuyan kişi müezzin olacaktır. Ezan okuyan kişi müezzin. Bazılarınız demiş hocam elinizden dolayı göremiyorum diye ama burada tekrardan gösteriyorum. Bir daha tekrar ederiz. Minarenin tepesinde yerleştirilen hilal şeklindeki tepeliğin adı da arkadaşlar alemdir. Alem. Bu hani tam böyle minarenin tepesinde hilal şekli var ya, onun adı da alem. Arkadaşlar camilerde kıbleyi gösteren imamın namaz kıldırdığı yerin adı mihrap. Namazdan önce abdest almak için etrafında muslukların sıralandığı su haznesi şadırvan. Camilerde vaaz verilen yüksekçe oturma yeri kürsü, ezan okuyan kişi müezzin ve minarenin tepesinde yerleştirilen hilal şeklindeki tepeliğin adı da alem şeklinde olacaktır. Besmele'nin anlamı nedir demiş arkadaşlar. Besmele euzubillahimineşşeytanirracim bismillahirrahmanirrahim de diyebilirsiniz. Ama bizim genel kullanımımız Bismillahirrahmanirrahim şeklinde kullanıyoruz. Ve bunun anlamı arkadaşlar Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlarım. Zaten Besmele'yi de bir işe başlarken kullanın demiştim. Oruç ayı hangi aydadır? İnşallah yakın zamanda burada 23 Nisan günü herhalde sahura kalkıyoruz diye biliyorum. 24 Nisan'da ilk orucumuzu tutacağız. Bu arkadaşlar Hicri takvime göre Ramazan ayında yapılan bir ibadettir. Zaten Ramazan orucu diye de söylüyoruz sürekli. Aşağıdakilerden hangisi ahlaklı, dürüst ve inançlı bir Müslümana yakışmayan bir davranıştır? Yani hangisini kendinize yakıştıramazsınız diyor. Bakalım. Saygılı ve hoşgörülü olmayı kendime yakıştırırım ben.
Temiz ve bakımlı olmayı yakıştırırım. İbadetlerini zamanında yapmayı yakıştırırım. Ama arkadaşlarımızın arkasından konuşmak gibi bir bizim Müslümanlık da olmak üzere ahlaklı bir yapımızda yoktur. Kur'an-ı Kerim'in ayetleri hangi melek tarafından peygamberimize iletilmiştir? Arkadaşlar burada Azrail can alıcı melek, Mikail aleyhisselam zaten arkada söylemiştik doğa olaylarını düzenleyen melekti. İsrafil sura üfleyen melekti ve Allah'ın ayetlerini gönderen vahiy meleği ise Cebrail aleyhisselam olacaktır. Arkadaşlar böyle sakin bir şekilde dersimizi işledik. İnşallah siz de okullarımız açıldığı zaman bu tatil ara dönem bittikten sonra okula gittiğinizde sınavınızda yüksek yüksek notlar alırsınız. Bu sınavdan beklediğimiz not sizden bir çizgi, iki yuvarlak, gülen yüzler almanız. Bir sonraki güzel dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.